O menşur Vladimir Dökümov'dur. Bizim koronun en tik sesiydi. Yıkardı ortalığı. Kalinkaya girdiği zaman "Kalin!" dediğinde ağlardı millet. Çok turneler yaptık. Berlin, Prag, Pekin, Budapeşt. Sonra koro maaşına itibar eylemedi, kandırdılar Demir'i. Para karşılığında milletler arası uranyum kaçırttırdılar.
Ha, şarkıcıyım diye gidip.
Şey ya, bu bilinen bir şey. Bu bizim şey için de söylerler hep. İzzet Altınmeşe için.
Çok severim. Ne derler?
Yani işte yıllarca böyle gurbet kervanı adı altında turnelere giderken plütonyum kaçırıyormuş İzzet Altınmeşe.
Nasıl yani?
Yani işte ne bileyim, diyelim ki Köln'e gidilecek. Atlıyor İzzet abi uçağa, işte otobüse ya da gidiyor Almanya konseri adı altında bir şey. Ruslarla çalışıyor diyorlar. Adamlar geliyor işte plütonyum, uranyum neyse işte onu teklif ediyorlar. Artık üzerinde nasıl taşıyor, havaalanından nasıl geçiyor, sınırdan nasıl geçiyor o bilinmiyor. Geldi mesela konserde arasını verdi. Artık o konuşulmuş belli bir saatte falan. Karşı taraf geliyor. Diyorlar işte İzzet mal nerede? İzzet diyor ki mal bende. Onu gayet profesyonel bir şekilde alıyorlar İzzet abiden. Allah korusun şimdi radyasyon var, bir şey var, bilmem ne var. Büyük risk alıyor İzzet abi orada. Sonra işte alışveriş yapılıyor. Paralar alınıyor falan filan. Yani sen orada deloyloy deloyloy derken neler neler oluyor. Bu tabii şehir efsanesi.